Pitbull Melo. He? Pitbull.
Felipe Melo üçüncü penaltı vuruşunu kullanacak Galatasaray'da.
Bakalım topu mu ısıracak kaleciyi mi?
Volkan yine aynı seremoniyi uyguladı.
Evet.
Suyu içti, kalesine geldi. Felipe Melo topun gerisinde. Volkan dikkatli. Melo geldi, vuruşunu yaptı, o da dışarı yolladı. Neler oluyor Manisa'da? Bu arada Volkan'la Melo arasında bir gerginlik.
Aa. Aa.
Bir anda karıştı ortalık. Sarı kart. Öyle zannediyorum ki o kalabalıkta Melo'ya çıktı. Bir anda karıştı ortalık. İşte Melo böyle yolladı topu dışarı. Volkan.